Tekrar birlikteyiz sevgili seyirciler. Hocam, Amerika'nın Irak'ı hangi gerekçeyle işgal ettiğini biliyoruz. Aşağı yukarı aynı gerekçelerle şimdi İran'a savaşa hazırlanıyor. Kılıfta eskisi gibi tanıdık İran'daki nükleer silahların varlığı. Burada nükleer silahlar var mıdır yok mudur o tartışmayı bir kenara bırakalım. Aslında Amerika'nın neden burada olduğunu da biliyoruz. Bunlar bilinen şeyler fakat Müslüman ülkelerin takınmış olduğu tavırları anlayabilmek mümkün değil. Malum Kur'an-ı Kerim'de Müslümanların en büyük düşmanlarından bir tanesinin Yahudiler olduğu söyleniyor. Ayrıca İsrail'de bugün Orta Doğu'yu yerden yere vuracak, yok edecek nükleer silahların varlığı da biliniyor. Bunları duymayan kalmadı. Buna rağmen Müslüman ülkelerin İsrail'le Orta Doğu coğrafyasında birlikte yaşamayı kabul edip Müslüman olan ülkelerle yaşamayı kabul etmemesi ne anlama geliyor hocam?
Bu çok yabancısı olduğumuz bir şey değil. Yani Osmanlı İmparatorluğu dağıldıktan sonra biz biliyoruz ki İngilizler ve işte o zaman sonradan savaşa katılan Amerikalılar Orta Doğu coğrafyasını adeta kendi çiftlikleri gibi kahyalar arasında bölüştüler. Şu anda Orta Doğu'da iki tane bağımsız ülke var. Biri İsrail, biri İran. Yani yöneticileri halkının emrinde olan ülke bağımsız ülkedir. Herhangi bir şekilde dış politikasında başka ülkelerin etkisi olmayan, herhangi bir bağımlılığı olmayan, kendisinden üst herhangi bir mercinin olmadığı, belki denilebilir ki işte ya İsrail Amerika'ya bağımlı gibi, hayır, belki Amerika İsrail'e bağımlı denilebilir fakat İsrail için o Amerika'ya bağımlı denilemez. Orta Doğu coğrafyasının iki bağımsız ülkesi bunlar. Diğer yöneticiler kahir ekseriyetiyle bağımlıdırlar. Bağımlı oldukları yerlerin adına hareket ediyorlar. Dolayısıyla Katar'dan, işte Suudi Arabistan'dan veya Ürdün'den neden İran'ın yanında yer almıyorsunuz demek çok anlamlı bir şey değil. Yani Amerika'yla neden Amerika İran'ın yanında değil gibi bir netice çıkar. Ama bu Müslümanların duruşunu ifade etmiyor. Yani buradaki halk gerek Suudi'deki, gerek Bahreyn veya Körfez ülkelerindeki ya da Ürdün'deki dünyanın bütün Müslümanları tarihlerine bakarak geçmişte böyle ufak tefek sürtüşmelerin dışında özellikle Batı emperyalizminin tarihi süreçteki temsilcisi olan Haçlılara karşı Şii-Sünni ayrımının yapılmadığını, Yek vücut mücadele edildiğini, nerede? Şiilere mesela Fatimilere Haçlıların saldırısı olmuş, Sünniler onların yardımına gitmişler. Veya efendim bu Haçlı seferleri karşısında İslam dünyası tevhid sancağı altında ne ırk taassubuna düşmüş ne mezhep taassubuna düşmeden tüm ırklar, tüm mezhepler İslam kimliği altında mücadele vermişler. Bugün inanıyoruz ki ümmet yine aynı düşüncededir. O İsrail'in veya Amerika'nın yanında duran düşünce yönetim mekanizmalarıyla bir şekilde batıya göbeğinden veya başka bir yerinden bağlı olanların boyunlarından, tasmalarından belki bazılarını için söylenebilir. Bağlı olan yöneticilerin görüşleridir. Yoksa ümmetin kendi içinde böyle ciddi bir ihtilafı yok. Çünkü yani mesela hiçbir zaman Sünniler Şiilerden mezhebinizi bırakın talebinde bulunmamışlar. Şiiler de Sünnilerden böyle bir talepte bulunmamışlar. Herkes kendi Sünniliğe göre Caferilik bidattır yani ama küfür değildir, şirk değildir, İslam dışı değildir. Onlara göre de Müslümanlar. Yani zaten o da olmasa işte ehl-i sünnet mezheplerinden biri olacak bu. Bunu biraz inceleyenler, irdeleyenler bilirler. Yani bugün onlarda da işte mesela İmam Cafer-i Sadık bizim mezhep imamımız İmam-ı Azam'ın babasıdır, hocasıdır. Yani üvey babası, hocasıdır. Müslümanlar arasındaki bu tefrika, bu çatışma tek çıkış noktaları. Yani şimdi Amerika'nın elinde kendi topuyla, tüfeğiyle, füzesiyle girdiği yerde bataklığa saplanıyor. Afganistan'da başarılı olmadı, Irak'ta başarılı olamadı, yüzüne gözüne bulaştırdı. Belki yüzlerce, binlerce masum Amerikalı çocuk, yani onlar parayla marayla kandırılmış, zencilerden getirilip burada savaştırılmış. Onların analarının gözyaşlarına şey oldu. Yani o şeyleri kastederek söylüyorum. Ailelerini yoksa Amerika için değil, masum değil. Öyle bir şey yanlış anlaşılmasın. Bu zalimlerin adetidir bu. Şimdi yeni taktikleri şu. Bazı şeylerde medyaya yansımıştı bu. 30 milyar dolar sırf Şii-Sünni düşmanlığını için yatırım yapmışlar. Şii-Sünni. Bir de ayrıca Kürt, Arap, Türk, Fars yani etnik temelde çatışmaları körüklemek için yaptıkları yatırımlar var. Ve bu konuda bütün umutları da bu. Fakat onların böyle Müslümanları bölmeye yönelik çabalarına karşı Müslümanların Yıllardan beri söyledikleri bir duaları var, temennileri var. Siz daha iyi ifade edersiniz. Şettit şemle a'daina.
Evet. Ve şeddit şemle a'daina.
Evet, şettit şemle a'daina. Bu dua inşallah yakın zamanda tahakkuk edecek.
İnşallah.
Şimdi görüyoruz mesela, hiç kimse böyle bir şey beklemiyordu. O böyle şaşalı, herkesin örnek aldığı Batı şimdi fakirlikle mücadele ediyor. Yani hepsi iflasın eşiğine gelmiş. İşte nelerini satacaklarını şaşırmışlar. Oradan işçiler Türkiye'ye gelmeye çalışıyor. Avrupa'nın birçok yerinde. Amerika için işte bu işgalciler, işgal hareketleri inşallah her tarafa yayılır. Kısa zamanda onlar parçalanırlar. Kuvvetleri bölünür İslam'ın karşısında. Evet. Temennimiz bu.
Hocam Suriye üzerindeki entrikalar süre dursun. Dipten dibe asıl çatışmaya dikkatleri çekmek gerekiyor. İran'la Amerika arasında ciddi anlamda bir restleşme söz konusu. Zaten Amerika'nın İran'ı hangi argümanlar üzerinden tehdit ettiğini az çok biliyoruz. İnternet sitelerine düşen haberlere göre İran Genelkurmay Başkan Yardımcısı Mesut Cezayiri, Lübnan'la yayınlanan El Ahbar gazetesine vermiş olduğu demeçte İsrail, İran'a saldırırsa daha Amerika müdahale etmeden İsrail'i yerle bir ederiz. Bu yüzden İsrailler bize saldırmaya tek başlarına güç yetiremezler. Yine bu paralelde İran'ın dini lideri Ayetullah Seyyid Ali Hamenei'ye yakınlığı ile bilinen Alef İR internet sitesinin haberine göre İran, İsrail'i en fazla 9 dakikada yok eder açıklamasında bulunuyor. Bu ABD ve İran restleşmesinin akıbeti hakkında nasıl bir değerlendirmede bulunmak gerekiyor?
Yani ben dediğim gibi Amerika'nın artık tek sığınacağı şey böyle önceki gibi kaba güçle saldırı olamayacaktır. Yani bu sözlere mukabil de Avrupa'daki ciddi düşünce adamları, bu konudaki stratejistler Amerika'nın bunu göze alamayacağını, bunu böyle bir şeye girişirse İran'ın Irak'a, Afganistan'a benzemeyeceğini, bu Amerika'nın sonu olabileceğini ifade ediyorlar açık açık. Ve onlar da dikkat ederseniz hep böyle işte müttefik ülkeleriyle sıkıştırmak, ekonomik ambargolarla sıkıştırmak, içeriden kargaşa çıkarma gayretler içine girmek, işte Şii-Sünni çatışması, yoksa böyle bir şeyi göze alamazlar. Ben de aynı kanaatteyim. Özellikle Hizbullah ve İran ilk saldırı onlardan gelsin. Sanki her şey bitmiş, ah bir gelseler de bunları bitirsek. O sonları yani o kadar kendilerinden eminler. Fakat bunlar kendilerinden emin olunca da karşı tarafın içine bir korku siniyor. Onlar da aynı şekilde cesaretlerini kaybediyorlar. Yani Niye cesaretlerini kaybedecek göstergeleri şu. Kendilerine göre 3 günde 5 günde bitirecekleri Hizbullah'ı bitiremediler. Mağlup oldular İsrail özellikle. Yani zaten Hizbullah'la İsrail savaşmadı ki. İsrail'in bütün müttefikleri Hizbullah'ın karşısındaydılar. Amerika'sıyla işte Avrupa'sıyla. Onlar Hizbullah'ı çok kısa bir zamanda o bütün vahşetiyle saldırdıklarında bitireceklerini düşünüyorlardı. Kendileri perişan oldular. Hamas için de aynı şeyle. Yani dediler ki biz saldırıyı başlattığımızda Hamas yani Gazze'de kimse kalmaz. Herkes kaçar. Bir baktılar ki Hüsnü Mübarek kapıları kapatmasa herkes Gazze'ye geliyor. Yani onlar kendileri gibi düşünüyorlar. Müslümanlar hepsi ölümden kaçar zannediyorlar. Şehadet kavramları yok. Onların öyle ahiret inançları lafta öyle adam akıllı bir şeyleri yok. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de de diyor gelin o zaman lanetleşelim dediklerinde kaçıyorlar yani. Onların işte biz az bir süre cehennemde kalacağız, cennetteyiz falan demelerine kendileri de inanmıyor. Dolayısıyla bu İran'ın kendileri için cehennem olacağını bildikleri için bunu göze alamayacakları kanaatindeyim. Fakat bu şekilde kendilerince belki korkutarak, sıkıştırarak İran halkını rejime karşı ayaklandırma umutlarını besliyorlar. Halbuki bir taraftan da bakıyorsunuz ki bu ambargolar falan filan Amerika İran'a ne kadar yaramış yani. İran şimdi silah yönünden, füze yönünden, daha yakında uzaya fırlatma yönünden, uydu gönderme yönünden, nükleer tesisler yönünden ne kadar mükemmel. Yani petrolü olduğu halde enerji için nükleer tesis yapıyor yani. Şimdi Türkiye gibi bütün servetinin önemli bir kısmını petrole veren bir ülkede nükleer tesis yok. İran bu anlamda hakikaten denilebilir ki bu Amerika'nın düşmanlığı sayesinde muazzam bir güce ulaştı. Bir birlik de oluştu kendi aralarında. Yani böyle onların içindeki tek tük bu muhalefet, mesela şimdi hangi ülkede terör olayları yok ama İran'da yok. İsrail ajanları geliyor, nokta vuruşu yapıyorlar. Fakat bu da bir şekilde karşılığını bulacaktır. Yani bu İran bunun üzerine tabii ki mesela Afganistan'da verdikleri zararlar falan filan onların hepsinin arkasında İran'ın şeyi var, etkisi var.
Evet hocam, tüm bu olaylar karşısında bu fotoğrafın içerisinde Türkiye'nin durumu nedir? Son dönemlerde bunlarla ilgili olarak geliştirmiş olduğu politikalar ne derece Müslüman kamuoyunu tatmin etmeye yöneliktir? Doğru bir yerde midir? Bir yıl önceki durumumuzla şimdiki durumumuz arasındaki fark nedir?
Yani şimdi <clears throat> biliyorsunuz bu hükümet iş başına geldiği zaman herkeste şöyle bir kanaat oluştu. Özellikle muhalif olanlarda, batılı bir takım kaynaklarda bu milli görüş geleneğinden gelen bir harekettir. Türkiye'nin ekseni kayacaktır. Gerçekten İran'la çok güzel diyaloglar oluşturdular. İşte Beşar Esad'ın eşinin işte bizim First Lady'lerle yani şeyleri hala internet sitelerinde vardır. Bu kadar bir yakınlık, bir kardeşlik, sınırların kaldırılması noktasına doğru gidiliyordu. Bu şimdi bozuldu, değişti yani. Biz her ne kadar hala Mavi Marmara'dan dolayı İsrail'le bir didişme varsa da tam bir netlik kazanmadı. Yani Türkiye yeri ve konumu noktasında hala bir takım şüpheler barındırıyor. Bir kısım, bir kesime göre diyelim, Türkiye Batı'nın kadim müttefikidir. Batı üzerinden İsrail'le de müttefiktir. Yani her ne kadar doğrudan İsrail'le irtibatı yoksa da mesela bu füze kalkanı ile yine İsrail koruma altına alınmıştır. Bu hükümet Müslümanlara, İslam dünyasına bir gelecek, bir umut vaat edemez diyenler var. Bir de tam bunun aksine bu hükümet bu halkın iradesi doğrultusunda hareket edecektir. Halk neyi arzu ederse ki halk şunu arzu eder, ümmetin birliğini, beraberliğini, kardeşliğini, Batı'nın ümmetin üzerindeki sömürüsünün bir an evvel sona ermesini ister. Bu hükümet de bunun için kademe kademe, adım adım çalışıyor, gayret ediyor. Ama dediğim gibi fotoğraf henüz netleşmiş değil. Yani burada hala şaibeler var.
Tam da işin bu noktasında hocam, işin hakikatinde Müslüman kamuoyunun bazen vicdanlarını yaralayan sözler de sarf edilmiyor değil. Rusya'nın Çeçenistan'daki katliamlarına, Amerika'nın öteden beri gelen Müslümanların üzerindeki vahşetlerine, Bahreyn'deki, Suudi Arabistan'daki halk ayaklanmalarının şiddetli bir şekilde bastırılmasına ses çıkarmayan hükümetten kimi yetkililerin İran'ın veyahut da Suriye üzerinden bir takım mülahazalarda bulunmuş olması ister istemez Müslüman kamuoyunda bu konulardaki samimiyetin sorgulanmasına sebebiyet veriyor. Bunları nasıl değerlendirmek lazım hocam?
Yani şimdi Hükümetin şu andaki pozisyonuyla önemli bir, yani bu pozisyonun arkasında ciddi bir halk kitlesi var. Bunu kabul edelim bir defa. Yani kim ne derse desin, şu anda Beşar Esad'a karşı takınılan tavır, eğer bir kamuoyu yoklaması yapılsa hükümetin tavrı ciddi bir destek görecektir. Ve bu bağımsız olarak düşünülüyor. Bunu sorgulayanlar şimdi zamanı değildir cevabıyla karşılaşacaklar. Yani tamam, sen Çeçenistan'a karşı bunu göstermediği zaman onu o sırada o sorgulamanı yap. Ya da işte Bahreyn'i ayrıca sorgula. Ama hiçbir şey Beşar'ın katliamlarını haklı göstermek için bir mazeret olarak ileri sürülemez. Biz sadece şunu söyleyebiliriz. Evet, bu tutum, bu tavır, bu diktatörlere karşı halkların yanında duruş doğru bir duruştur, haklı bir duruştur. Aynı duruş başka yerlerde de gösterilsin dersek tutarlı o bir görüş ileri sürmüş oluruz. Aksi takdirde orada öyle yapmadın, niye burada böyle yapıyorsun demek doğru bir yaklaşım değil. Yani tabii ki bu şeyler gözden kaçacak şeyler değil. Mesela geçmişte biliyorsunuz Çeçenistan'a hükümet bir destek oldu o dönemde. Hatta işte Rusların çekilmesine sebebiyet verdi ciddi bir şekilde. Onlar da Türkiye'ye güvendiler, Türkiye'ye geldiler. Kamuoyu zannetti ki işte bu Müslümanlar, bu Çeçenistan'daki Müslümanlara destek oluyorlar. Ne kadar güzel bir şey. Yardımcı oluyorlar. Öyle zannedildi. Fakat bir müddet sonra baktık ki Türkiye'de göz göre göre Çeçenler teker teker öldürülüyor. Ve oradan gelen insanlar yaka paça havaalanlarından idamla mahkum olanlar geri gönderiliyor. Mültecilere çok şiddetli baskı uygulanıyor. Bunlar bir şeyi deşifre etti. Demek ki Amerika o dönemde Rusya'dan elde etmek istediklerini kolaylaştırmak için hükümetin bir politikasıydı. Yani Çeçen hareketine destek olmak. Biz şunu kabul edelim ve şunu söyleyelim. Yani devletin temel politikasında çok ciddi bir değişiklik yok. Kişiler değişmiştir, şahıslar değişmiştir ama de mesela şu anda işte bizim o rahatlama dediğimiz girişimlerden önemli bir kısmı uygulamadaki rahatlamalardır. Ama uygulamadaki devam eden sıkıntılara rağmen bir takım sıkıntılar aynı ile devam ediyor. Yani mesela diyelim ki 28 Şubat'ta başörtülerle yapılan zulüm şimdi gene belli bir kesim ilk öğretim öğrenciler üzerinden fazlasıyla devam ediyor.
Fakat öbür tarafta üniversitelerde aynı baskılar yok. Bu baskıların olmaması uygulamadan kaynaklanıyor. Yoksa devletin politikası bu şekilde oluşmamıştır. Oluşsaydı yasal bir zemine kavuşturulurdu. Şu anda sanki birisi bir bahçeye girmiş bir şey çalıyor, bekçi de yüzünü çevirmiş. Yarın bekçi dönecek, yakalayacak onu. Çünkü henüz ona meşruiyet kazandıracak bir yasal düzenleme yok. Bunun için de bir 9 sene daha herhalde beklenecek. Bilmiyorum yani bu anayasa değişikliğine umut bağlanıyor. Anayasa için koydukları şartlarda da anayasanın çıkması imkansız. Yani öyle bir anayasa yapacaksın ki birbirine düşman kardeşler üzerinde anlaşacak. Yani bir anayasa ki üzerinde BDP ile MHP, CHP ile AK Parti hepsi anlaşacak. Nasıl bir anayasa olacak? Bence en iyisi bu anayasa, yani onların anlaşabilecekleri. Öyle görünüyor. Bunun devamına karar verilir.
Geçenki programımızda da aynı görüşlerinizi yine dile getirmiştiniz hocam. Hocam son dönemlerde gerçekten çok enteresan gelişmeler yaşanıyor. Daha önceden Hamas'ı yerden yere vuran, Hamas'ı radikal terör örgütü olarak nitelendiren kimi devletler ve kimi çevreler, hem içte hem de dışta, şimdilerde birdenbire Hamasçı olarak kesilmelerini, acaba Hamas üzerinden bir el fetihleştirme operasyonunun yürütüldüğünü akıllara getiriyor. Bununla bağlantılı olarak Katar'da yakın bir zamanda El Fetih ile Hamas arasında varılan anlaşmayı da göz önünde bulundurursak nasıl değerlendirmek lazım bunları?
Biz ona işte Suriye ile ilgili konuşurken değinmiştik. Yani Hamas'ın tecrübesi, daha da önemlisi inancından kaynaklanan feraseti, daha da önemlisi Cenab-ı Allah'ın vaadi var. Yani Müslümanlar onun yoluna girdiklerinde o onların sapkınlığa düşmez. Hidayet için onlara yol gösterir daha doğrusu. Bu düşünceyle biz Hamas'ın o tuzaklara düşmeyeceği kanaatindeyiz. Özellikle Hamas'ın el fetihleştirilmesi ya da Hamas'ın satılması diyeceğimiz o olaylara ben ihtimal vermiyorum. Tabii bu kesin böyle bir şey olmaz anlamına da gelmiyor. Yani şimdi mesela diyelim ki Hamas şöyle bir hataya düşerse, karargahını Türkiye'ye getirirse büyük bir hata yapmış olur.
Neden?
İstanbul'a getirirse, çünkü <clears throat> Çeçenlerin pozisyonuna düşebilir. Yani hala istihbaratın içinde Mossad'ın gücü tam olarak ortaya çıkarılmış değil. Türkiye'de birçok faili meçhul olayın altında Mossad'ın imzası var. Şimdi buraya gelecek liderler Mossad'ın avı olmayacağını kim garantileyebilir?
Yani bu dediğim gibi hükümet farklı. Mesela ben başbakanın Hamas'ı kendi canı gibi, ciğeri gibi, gözü gibi koruyacağı kanaatindeyim. Öyle inanıyorum yani. Öyle bir Müslüman insan. Fakat bu şey sadece ondan ibaret değil yani. Devletin çeşitli mekanizmaları var, çeşitli ilişkileri var, içindeki derin yapılar var, Hamas'a düşman yapılar var. Dolayısıyla bu bir tuzak olabilir. Kısa bir zaman sonra bunlar artık karargahlarını şey demezler. Doğru olan nedir? Doğrudur. Suriye'de şu anda sıkıntı var. Doğru olan karargahın Gazze'ye gitmesidir. Ya da İhvan tam olarak yerleştikten sonra Mısır'a gitmesidir. Katar ya da Türkiye güvenilir bir zemin olmayacaktır Hamas için. İkinci sorunuza cevaben derim ki ben bu birleşmeden veya anlaşmadan en çok İsrail'in rahatsız olmasını iyiye yorumluyorum. Olumlu bir girişim olarak görüyorum. Çünkü İsrail kudurmaya başladı, nota vermeye başladı, Abbas'ı ihtar etmeye başladı. Sen ya benimle olan anlaşmalara bağlı kalacaksın ya da benimle savaşı göze alacaksın. Tarafını belirle, ikili oynama. Sen bunu yapamazsın. Sen biz yıllardan beri bu bölünmüşlüğünüzden çok yararlandık. Yani şimdi mesela diyelim ki nereye gidildiği zaman hükümet kim? Hükümeti temsil eden kim? Niye bu iki başlık? Hem içeride hem dışarıda bunun verdiği çok ciddi zararlar vardı. Sıkıntılar vardı. Burada yine Hamas bir fedakarlık yaparak bu birlikteliği sağladı. İşte buradan İsrail'in ciddi bir şekilde rahatsız olması umut verici bir netice doğuracağına işarettir.
Hocam son olarak şu konudaki görüşünüzü de alalım. Gerçi bu konuda görüş serdeden kalem erbabına göre Hamas'ın karargahının taşınacağı ülkenin aslında İsrail'i kabul etmeyen, onu yok sayan, onun varlığını reddeden bir ülke olması gerekiyor. Yeryüzünde kaç tane böyle bir ülke var? Mümkün müdür acaba? Çünkü Hamas şeyi kabul etmiyor. İsrail'in varlığını zaten kabul etmiyor. O yüzden dedim ya, bu konuda görüş serdeden kalem erbabı aslında İstanbul'a taşınmasını çok da gerçekçi bulmuyor.
Zaten kendilerinin açıklaması var. Bizim de diyor öyle bir niyetimiz yok. Biz hiçbir ülkeye ya karargah kurmuş değiliz. Bulunduğumuz yerlerde misafiriz.
Topraklarımız kısa inşallah özgürlüğüne kavuşur. Biz de yerimize gideriz. Biz buna dua edelim.
Evet hocam, programımızın sonlarına doğru geldik. Sevgili seyirciler, bu programımızda elbette sadece tek bir program bu meseleleri analiz etmeye yetmiyor. Fakat şunu belirtmeden geçmemek gerekiyor. Orta Doğu ülkelerinde yaşanan bu değişim ve dönüşümler, programın girişinde de bahsini etmiş olduğumuz gibi bu iş için can veren, kan döken, bu işin altyapısını oluşturmuş olan Üstad Hasan el-Benna'ların, Seyyid Kutupların, Abdülkadir Udehler'in belki Türkiye şeklinde veyahut da Orta Doğu'nun başka İslam ülkelerinde ekilen tohumların başa durmuş hali olarak görmek gerekiyor. O yüzden bunların dünya istikbarı tarafından tabiri caizse karanlığın askerleri tarafından yanlış kanalize edilmesine fırsat vermemek gerekiyor. En azından dualarımızla bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Türkiye'nin durmuş olduğu pozisyon noktasında ise aynı gemide yüzen insanlar olarak bizlerin bu konudaki duruşu son derece önem arz ediyor. Hiçbir şey yapamasak bile bir kamuoyu oluşturma ve bunlara dua etme adına üzerimize düşen görevler olduğunu söylüyoruz. Aslında toplum olarak balık hafızalı olduğumuz söylenir. Yani olayları çok çabuk unuttuğumuz söylenir. Tarihten ders almadığımız ifade edilir. Kısmen doğrudur. Zira 1980 yılında Saddam Hüseyin'e gaz vererek onu İran'a saldırtan ve böylelikle milyonlarca masum insanın telef olmasına, katledilmesine sebebiyet veren güçlerle, evet, bir bayram günü Saddam Hüseyin'i idam sehpasında onun yağlı urganını çeken güçler aynı güçlerdi. Yani son dönemlerin moda tabiriyle men dakka dukka son derece güzel bir şekilde yerini buldu. Bu dilek ve temennilerle programımızı bitirmek istiyoruz. Bir sonraki hafta buluşuncaya dek hakla kalın, nurla kalın, Allah'a emanet olun.